Şimdi armut ve vişnenin birleştiği harika bir armut tatlısı yapacağım. Armutları soyarak başlıyorum. Ardından pişirme poşetine koyuyorum. İçerisine pudra şekeri, ayıklanmış vişne, vişne suyu ve çubuk tarçın ekleyip ağzını bağlıyorum ve kaynayan su dolu tencereye bırakıyorum. Armutlar yumuşayıncaya kadar kaynatıyorum. Yumuşayan armutları ayrı bir tencereye alıp karamelize olana kadar pişirmeye devam ediyorum. Kaymakla servis ettiğim vişneli armut tatlısı servise hazır. Afiyet olsun.